Tekrar bir sırtımıza geri yaslanalım. Sandalyemize iyicene yerleşelim. Böyle zorlu dönemlerde çok fazla görsel bilgiye de, veriye de maruz kalıyor sistemimiz. Gözlerimizle çok fazla şeye şahitlik ediyoruz. Bazen gerçekten eğer deprem gibi zorlu bir anı yaşadıysak o anda etrafımızda gördüğümüz görüntüler bizi şok edebiliyor. Ya da dolaylı olarak medyada gördüğümüz, okuduğumuz bilgiler de gözlerimizden içeri giriyor, değil mi? Bunun için birkaç küçük egzersiz önermek istiyorum. Gözlerimizi nasıl rahatlatabiliriz? Gözler rahatladığında bütün sinir sistemi de belki biraz daha nefes alabilir, rahatlayabilir. Bunun için ilk olarak önce bir gözlerimizi kapatarak başlayalım. Ellerimizi gözlerimizin üstüne koyalım. Ve bakın ben bunu yaptığımda direkt bir rahatlatıcı nefes geldi. Ellerinizi kapattığınızda sizde neler oluyor? Bazen görüntüler gelmeye devam edebilir ve bu zorlayabilir. O zaman da belki açıp etrafta bize iyi gelen küçücük bir görüntü, bir çiçeğin rengi, belki bir sandalyenin yastığının rengi, belki bir kedi var dışarıda onu görmek, pencereden bulutlara bakmak, bir ağaç, bir çiçek varsa onu görmek. Bunun için zaman almak, bazen kapatmak için, bazen de açıp çok net bir şekilde detaylı objeleri seçmek için zaman almak ve bir durup bende ne oluyor? Yeşil yaprakları, turuncu yastığı isimlendirip, görüp, pembe çiçek, kahverengi sandalye. Ana getiriyorum kendimi, etrafta olanları görüyorum. Belki bir yorum yapmadan, bir anlam yüklemeden sadece görüyorum. Ve kendime dönüp bu bende ne yaratıyor ona bakıyorum. Bir nefes gelebilir. Titreşimler hissediyor olabilirim bedenimde. Yargılamadan olabildiğince izliyorum. Ve duruyorum, nefes alıyorum.